Evet, bugün savunma sanayimizin önemli kuruluşlarından birisi TÜBİTAK SAGE'deyiz. Savunma sanayii teknoloji ve Ar-Ge'sinde TÜBİTAK'ın ve enstitülerin rolü çok büyük. SAGE'de bunların aslında en başta gelenlerinden birisi. Kendilerinden çeşitli konularda bilgiler aldık. Yürüttükleri projeler hakkında bilgiler verildi ve o projelerdeki ilerlemeleri görme fırsatı bulduk. Bu seviyede yapılan araştırmalar ve teknolojik gelişmeler gerçekten Türkiye için memnuniyet verici. İnşallah ileride burada yapılan çalışmaların teker teker hayata geçtiğini gördükçe ülkemizin geldiği seviye ile ilgili çok daha müjdeli haberler verme fırsatımız olacak. Bugün bize bu imkanı veren Sayın SAGE Genel Müdürümüze, TÜBİTAK Başkanımıza, Sayın Bakan Yardımcımıza teşekkür ediyorum. Hep beraber el birliğiyle bu milli teknoloji hamlesinde TÜRKİYE'Yİ hak ettiği yerlere getirmek üzere çalışacağız inşallah. Arkadaşlarımızın başarılarından mutluluk duyduk. İnşallah daha nice güzel başarılara imza atmalarını bekliyoruz. Savunma Sanayii Başkanlığı olarak da bu el ele çalışmamızı hep beraber devam ettirip Türkiye'mizi inşallah yeni ufuklara taşıyıp savunma sanayii teknolojilerinde dünyanın önde gelen ülkelerinden birisi yapmak üzere bu gayretimizi devam edeceğiz. Tekrar emeği geçen bütün arkadaşlarımızı tebrik ediyor, teşekkürlerimi sunuyorum.